Bu iyiydi bak.
Şimdi seni.
<laughs> Yok sen bana hiçbir şey yapamazsın. Maymun orospu çocuğu.
LoL'deki küçük minyon N P C orospu çocuğu.
Şempanze! Kulaklarınla oynuyor musun böyle tık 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 diye amına kodumun çocuğu.
Ananın amıyla oynuyorum ellerimle, amına kodumun kızı.
Ben senin var ya anan o zihniyetinle çok güzel oynayacağım amına kodumun çocuğu seni. Ha sen kimsin lan amına kodumun döl yavrusu seni.
Ne yapacağım mesela, bir örnek versene bana.
He?
Öyle deme, Allah çarpar.
Seni bir güzel çatır çatır sikeyim mi lan bir kere?
Babaya karşı gelinmez.
Çatır çatır sikeceğim seni.
Deli misin ama?
Yok deli değilim, deli olsam bunu sikmem amına koyayım.
Kanka bu şirin babalardan hani Gargamel vardı ya, Gargamel'e benziyor. Üç saçlı orospu çocuğu.
Orospu çocuğu. Sen ne?
Tipe bak.
Gargara mı benziyorum?
Anayın amı.
Aga.
Orospu çocuğu. Ben Gargamel'im.
Sarı filtre çıktı diye ağlayan kız değil mi lan bu?
Sen Şirin babasın. Senin köyünü basacağım, döveceğim seni,
Oo.
Aga bu sarı filtre çıktı diye ağlayan kız değil mi?
böyle yakacağım, yiyeceğim.
Bu sarı filtre çıktı diye ağlayan kız değil mi ya?
Ne?
Ha o.
Na sarı filtre çıktı diye ağlayan kız değil misin sen ya?
Sarı filtre ne oğlum?
Sarı filtre sigara çıktı diye ağlayan kişi değil miydin sen?
Ananın amı orospu çocuğu.
Ne?
Kudret'te
Anayın amı.
Oğlum ben ne yapmışım? Ben kime ağlamışım?
Bana sikme beni diye.
Sarı filtre ne amına koyayım?
Ananın amı.
Dur kes be. Ananı var ya.
Kestim içimde kaldı.
Sarı kılıflı tofaşın içinde sikeyim orospu çocuğu bir sus.
Çıkart. Lan B M W M beş gibi yan verirken direksiyonu annenin amına sokarım senin, amına koydumunun kızı seni.
Lan kime ağlamışsın sen bana onu söyle.
Yan veririm. Vın amına koydumunun kızı.
Amına kodumun çocuğu seni. Lan ananın amına var ya hele hele yaparak sikerim amına kodumun çocuğu. Bir dur sevgilim mi?
Hele hele ne amına koydumun şerefsizi.
Yok ben senin ananı böyle dilleyeceğim böyle. Oh aşkım.
Oğuz kardeşim, her insan gördüğünü anlatırmış ama neyse.
Ananı böyle suyunu.
Neyse. Neyse.
Sus bir orospu çocuğu manitam yazıyor.
Susmam, manitanın annesini sikeyim. Senle gel. Refakatçi olarak.
Senin ananı götünden sikerim amına kodumun çocuğu seni ha.
Yo yo öyle bir şey yapamam. Yok yok.
Sanıyorsun benim manitamı sanıyorsun. Amına kodumun çocuğu seni. Roblox'tan on iki yaşında takılmaktan beynin getirmiş amına kodumun öz evladı.
Yo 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 yo. O öyle bir şey. Öyle bir şeyin ihtimal oranı yok.
Ha?
Öyle bir şeyin ihtimal oranı yok.
Siktiğimin çocuğu!
Senin var ya sol elinden tutar C S G O'ya götürür, A V M'nin ucunu ananın amına sokar ateşlerim.
Senin var ya amına kodumun evladı.
Delik deşik ederim.
Senin annenin bileklerini keserim. Böyle tavuk eti gibi annenin bileklerini keserim. Öyle sikerim öyle kanlı kanlı canlı canlı. Amına kodumun evladı seni. Senin adını var ya.
Ayıp lan. Ayıp lan.
Ananı böyle alacağım sikeceğim.
Ayıp lan.
Böyle parça parça sikeceğim.
Peltek kardeşim, şu sağ kıllı bacağını ver de şunun anasının amına daldıralım ya.
Ben peltek değilim. Amına kodumun çocuğu seni. Sen kimsin bana peltek diyorsun? Anasını götünden yardığımın evladı seni.
Üstüne aldım anasını siktimin yetmesi.
Amına kodumun Kolombiya barışı seni.
Kanka ben burada açamıyorum, onu Oğuz açıyor.
Senin o Kolombiya takının amına girerim. Ananın amına çıkarım. Ananın amına kusarım.
Kanka Kolombiya takın öyle bir şey yapman için artı on sekizi geçmen lazım ama sen bilirsin.
Eski adına bakalım Kolombiya harika. Amına kodumun çocuğu seni. Canlı lan burası selamünaleyküm diyorsun ha.
<laughs> Aleykümselam.
Amına kodumun evladı seni. Ha?
Hoş geldin İmansız abi.
Yo aç aç.
İmansız abi hoş geldin.
Açmazsan o ananı götünden sikerim senin. Gelin gününüzü imansız şeytan. Ananın amına kusarım. Harbi diyorum ananın amına kusarım böyle bol kusmukla.
İmansız abi.
Böyle bol gamdan.
Ne bileyim milli piyangodan çıktı amına koyduğumun kızı.
Ben özür değilim ki orospu çocuğu seni.
Atmıyorsunuz ki.
Sus lan.
Sikerim lan ananızı. Konuşma lan.
Sürpriz yumurta anasını siktimin oğlu.
Bak çiçek Abbas öyle değil amına koyayım.
Ben sürpriz yumurtayım. Ananın amına böyle gireceğim.
Böyle atılır.
Sürpriz yumurta olarak
Ben şuşu yumurtayım.
İmansız abi.
gireceğim. Orospu çocuğu.
Beyler ben şuşu yumurtayım. Tamam.
Lan yok oğlum ne travestisi orospu çocuğu.
Ananı var ya boğarım. Amına smash basar götünden sikerim.
Lan orospu çocuğu.
Amına koyduğumun kızı. Şok oldun dört yüz dört verdin Google gibi.
Kaç ve bir atıyorum amına koyayım.
Var ya ananın kafasına kaskla vurur bertaraf ederim orospunun kızı.
Oha.
Oğlum senin o <laughs> ya sen kimsin lan benim anneme vuruyorsun amına kodumun çocuğu.
<laughs>
Lan oğlum sen kaç kişiydin? üç ve bir mi atıyorum orospu çocukları kızım ben.
Bozma lan çiçek abbası. Çiçek abbası bozmayın lan. Çiçek abbası bozmayın
Sen kız değilsin lan sakallı orospu çocuğu.
Oğlum sikerim lan ananızı amına kodumun çocukları. Erkek olarak gelip ananızı götünden sikerim lan.
Sus lan sakallı orospu çocuğu.
Amına koyayım zor. Kanka bak çeneni ananı götünden sikerim senin amına kodumun çocuğu seni he.
Lan benden kalın sakalı bıyığı var amına kodumun kızının.
Amına kodumun evladı seni.
Ben kızım diyor.
Boş boş laf ediyorsun bana tabii kızım oğlum seni var ya.
Aç göster lan, inanmıyorum amına kodumun kızı.
<laughs> Neyse demeyeceğim. İnanma bana ne orospu çocuğu erkeğim o zaman çok da sikimde. Sana gösterecek değildim ben orospunun çocuğu seni.
Aç da göster lan. Bana zaten gösteremezsin oğlum. Simsiyah ham görmeye meraklı değilim ben.
Siktir git amına kodumun çocuğu seni. Oğlum senin gözlerini sokarım böyle parmaklarımı sokarım amına kodumun çocuğu seni kör ederim lan.
O sevgilinin de aklını sikeyim. iki yüz kilo kızla mı çıkıyor anasını siktiğim?
Bak senin var ya kaşıkla gözlerini oyarım. Senin böyle pörtlek gözlerini seni böyle götleriyle sokarım. Böyle gözünü sıçarsın amına kodumun evladı seni sen kimsin lan?
Ya siktir git tuvalette götünü yıka amına kodumun kızı.
Amına kodumun evladı seni. Bıdırı bıdırı. Böyle alırım kaşıkla gözlerini oyarım. Böyle götlerini sokarım böyle gözünü sıçarsın amına kodumun çocuğu seni.
Kacık. Kacık.
Lan sen kimsin lan bana yükselebildiğini zannediyorsun amına kodumun evladı seni. Lan sen kimsin amına kodumun çocuğu? He?
İmansız abi.
Pörtlek orospu evladı. Penguen gibi yürüyen orospu çocuğu. Böyle penguen gibi yürüyor musun sen amına kodumun çocuğu seni he?
İmansız abi.
Yem yem yem. Ananı yem yem yem. Amına kodumun çocuğu. Ananı yem yem yem. Amına kodumun evladı zaten elleri bile söylemiyorsun. Amına kodumun çocuğu seni. Lan sen kimsin bana söylediğini zannediyorsun. Amına kodumun evladı.
Alo bak bu da çiçek abbası, bu da anasını sikiniz.
Ya rezil rüsva orospu çocuğu. R'lere söyleyemiyorsun.
Aga bu bu çiçek abbası atmıyor. Bu aklına gelen bodoslama her şeyi söylüyor amına.
Diye sikeyim amına kodumun çocuğu seni.
Oğuzhan korku oyunu açtım gel kanka.
Ananı kurbağa gibi zıplar arı gibi sokayım amına kodumun çocuğu.
Ne oldu?
Lan sen kimsin lan?
Ne oldu bir daha söyle.
Korku oyunu açtım gel gel.
Ne?
Yayına gel.
Tamam izliyorum bekle. Gençler sövüşecek sövüş odasına, oyun oynayacak oyun odasına, burada yayın yapılacak, bu oyun
Bak bak.
Ha.
oynayacak.
İn lan aşağı amını siktimin kızı. Sevgilinin anasını sikerim seni.
Amına kodumun çocuğu siktir gitsin ben sana şimdi
İn aşağı senin var ya gözüne parmağımı götüne yarrağımı sokarım amına koyduğumun kızı.
Lan bak amına kodumun çocuğu benim dediğim şeyleri diyor. Lan bak amına kodumun evladı seni. Senin kulaklarını patlatırım sikerim amına kodumun çocuğu seni.
Yapma bana senin var ya ananın amına koyarım.
Benden hızlı konuşamam amına koyduğumun kızı, öyle bir şeyler yapma.
Anana var ya ilk sana söylerim amına koyayım.
Senin var ya ananın amına bir bakarım, ananı bertaraf ederim amına koyduğumun kızı.
Ananın kafası bir milyonken böyle. Hani bir tane olay vardı ya amına kodumun çocuğu seni. Bir tane Kürt köylü orospu çocuğu köylü annesine şey ekstezi veriyor uyuşturucu.
Nasıl bir olay?
Annesi tutarken video çekiyor.
Kanka pardon bir saniye bir şey söyleyeceğim. Konuşabilsen çok güzel şeyler anlatacaksın da konuşamıyorsun ki.
Yok amına kodumun çocuğu ben çok... Aa doğru, ben konuşamıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü ben senin ananın amına her gün dillediğim için o yüzden konuşamıyorum artık. Yani dilim yoruldu anlarsın ya amına kodumun köylüsü.
Kanka doğru söyle, sevgilin seni güzel sikemiyor mu? Refakatçi olarak ben de katılabilirim yani.
Sikerim lan senin o ananı amına kodumun çocuğu seni. He? Amına kodumun evladı seni.
Ne oldu, niye kudurdun ki amına soktumun kızı?
Amına kodumun çocuğu. Lan dur oğlum, kedi oyun oynuyor amına koyayım. Şu kedinin tipe baksanıza.
Kedi olayım ananın amına zıplayayım amına koyduğumun kızı o zaman. Kediye bak. Kedinin burnu ananın amına girsin amına koyduğumun kızı.
Amına kodumun çocuğu seni. Ben senin o annenin amına <laughs> çok güzel sokacağım ama.
Bak bak. Gel pis pis pis.
Lan oğlum özürlü müsün amına koyayım? Ne yapıyorsun?
Niye özürlü olayım oğlum, tipe bak.
Abi, <laughs> anası götünden sikmişken.
O kedinin... Oğlum dur bir de o kedinin oynadığı şey ne lan?
Benim yüzüm herkes biliyor zaten kahpenin. Ya toka amına koyayım.
Sus be, ananı kızıl saçını sikerim şimdi amına kodumun kızı.
Toka orospu çocuğu toka.
Kimin tokası o?
Benim tokam amına kodumun çocuğu seni.
Ananın amına girsin o zaman amına kodumun kızı.
Amına kodumun çocuğu seni. Annenin tokası o.
Şok oldun değil mi orospu çocuğu?
Annen eve gelmiş en son saçını böyle yolarken. Annen şey yapmış, unutmuş onu.
Tokayla annemin saçını nasıl yolacaksın? Cibiliyetsiz kabiliyetsiz orospu çocuğu.
Orospu çocuğu seni. Sana diyorum ki annenin saçını yolarken toka düşmüş evde kalmış. Amına kodumun çocuğu seni. Annem biraz saçtan çekmeni seviyordu.
Oğlum daha demin kanat getirdik bunu. Annem sensin okey.
Amına kodumun çocuğu. Yok sen üvey evlatsın. Sen bir piçsin. Sen bir piçsin. Orospu çocuğusun. Sen piçsin lan. Amına kodumun pezevengi. Her gün böyle karıları sikmekten böyle sikim büzüşmüş.
Pezevenk mi?
Amına kodumun çocuğu.
Pezevenk mi? Oğlum sikimi nereden biliyor? Altıma mı yattın anasını siktimin kızı?
Amına kodumun çocuğu seni görürüz her gün OnlyFans'tan. <laughs>
Sapık orospu çocuğu her gün kendini parmaklamak için gizli sekmeden porno izliyor. Amına koyduğumun kızı.
Amına kodumun evladı seni. Anasını götünden siktiğimin evladı. Senin anneni hamile bırakırım. Anneni var ya, annen sekiz sekiz ay, aynen sekiz ay değil.
Aha.
Annen sekiz ay hamile kaldıktan sonra annene erken doğum yaparım. O erken yeni doğan bebeği sikerim. O da senin kardeşin artık, kız merkez annesi kimse. Gelir onu götünden çatır çutur sikerim. Amına kodumun çocuğu.
Kanka yalnız şey bir şey söyleyeceğim sana. Şu an terörle mücadele bakıyor değil mi o istismar seni?
Ha.
Ananı siktim seni. Ses kaydı açıktı biliyorsun değil mi?
Ay senin ananı götünden sikeyim o zaman orospu çocuğu.
Ya orospunun çocuğu sen niye sen niye doğmuş çocuğa istismarda bulunmaya çalışıyorsun?
Bana ne lan?
Senin var ya ananın namusunu, şeklini, şemalini, memleketini, toprağını, taşını sikerim amına koyduğumun kızı.
Ananı... Lan amına kodumun evladı senin. Ben senin gibi Kürt mü? Ben de seni şikayet edeceğim. Ben Türk'üm orospu çocuğu senin. Sen galiba beni Suriyeli...
Ben ne abim orospu çocuğu?
Orospu çocuğu Türklere sövüyor. Bak bak. Anasını götünden yardımın evladı seni.
Ben sövmedim ama sen bilirsin.
Var ya olsan olmasa ben burada sana öyle bir söverdim ki amına kodumun çocuğu.
Niye sövüyorsun ki bana? Sen şimdi Türksün, niye bana söveceksin?
Ben Türk'üm. Türk, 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 Türk.
Ha, Türk'ünün de Kürdünün de anasını götünden sikeyim o zaman. Amına koyduğumun kızı.
Orospu çocuğu Kürtleri ben de sikeyim. Çok da sikimli amına koyayım.
Amına koyduğumun kızı.
Ya evinde oğlum bak evinde Nazi bayrağı olan bir kıza sövüyorsun ama kendine gel amına koyayım. Sence sikimli mi Kürtleri sövüyorsun?
Bana ne lan ülkücü orospu çocuğu, bana ne?
Nazilere aa bak işte a, salak orospu çocuğu ya. Almanlara gelip burada diyor ki ürkücü. Ya bu da salak amına koyayım işte beyin özürlü orospu çocuğu.
Sus da iki kaşıklarına boğarım şimdi seni amına koyduğumun kızı.
Amına kodumun çocuğu tarih bilgisi bile orospu çocuğu.
Sıfır zaaf orospu çocuğu, konuşma.
Ben sevgilimle konuşacağım. Bir git ben sevgilimle konuşacağım orospu çocuğu.
Kaçma anneni sikerim, sevgilini sikerim senin.
Orospu çocuğu sesli duracağım da ama çağırırsa iş yaparım.
Sana el koydum amına kodumun kızı, benim sevgilimsin artık. Yat ananı sikerim senin.
Ben çıkıyorum orospu çocuğu sikeyim.
Çıkma ananı sikerim, karıya emir vereceğim. Yat ananı sikerim senin.
Kapatma oğlum var ya senin direkt domal diyorum annen domalıyor.
Amına kodumun kızı.
Domal diyorum annen domalıyor. Amına kodumun çocuğu sen kimsin lan? He? Amına kodumun evladı. Senin sana var ya tasma takarım amına koyayım. Sokaklarla caddeler böyle gezerim. Bu benim köpeğim sövüşü kaybetti diye gezdiririm lan seni amına kodumun çocuğu.
Tamam sen bana tasma tak, ben de götürün derine kuyruk takayım, olmaz mı?
<laughs> Lan siktir git lan. Ben manitamla mutluyum.
Manitanın anasını sikerim. Manitan benim artık, el koydum sana.
Ben de senin ananı götünden sikerim o zaman amına kodumun orospu çocuğu.
El koydum sana. Her gün bacak omza yapacağız, ananı sikerim senin.
Bacaklar.
Bak bak hoşuna gitti orospu çocuğunun.
Tamam toz ol çıkıyorum ben.
Yo yo kaçaman.
Lan siktir git lan ben sevgilimle mutluyum.
Kaçaman amına kodumun kızı ya buraya.
Yo kaçarım kaçarım kardeşim. Aa internet gidiyor.
Kaçar mısın?
Alo internet gidiyor.
Anayın amı.
Alo.
<laughs> Amına kodumun kızı. Amına kodum. Bugs Bunny orospu çocuğu.